Merhaba arkadaşlar. Ee, enzimler video serimizin son videosu olan enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlerle yeniden birlikteyiz. Evet arkadaşlar, enzimlere etki eden faktörler içerisinde açıkçası benim en önemli gördüğüm sıcaklıkla başlıyoruz. Ee, çünkü sıcaklık ciddi anlamda önemli bir faktör enzimlerin çalışması için. Şimdi genel geçer bir grafiğimiz var. Grafiklerde genel olarak şöyle düşünebilirsiniz. Burada reaksiyon hızının yazdığı, burada da etkileyen faktörün yazdığını düşünebilirsiniz. Şimdi grafiğe baktığımızda şu yönde ilerlersek sıcaklığın giderek arttığını görüyoruz. Şimdi ama e, reaksiyon hızı aynı doğrultuda artmıyor. Yani sıcaklıkla beraber reaksiyon hızı da artmıyor. Önce bir artıyor, sonra yavaşlıyor. Yani değişken bir durum var. Şimdi enzimlerin e, standart çalıştığı optimum bir değer insan vücudu için işte otuz beş, otuz altı, otuz yedi gibi bir değerdir. Canlılar arasında farklılık gösterir tabii ki. Ama baktığımız zaman her enzimin çalıştığı en uygun bir sıcaklık derecesi vardır. Bu en uygun olan duruma aslında biz optimum diyoruz. Bu sıcaklık buradan yukarıya doğru giderse maksimuma çıkmış oluyor, aşağıya doğru giderse de minimuma düşmüş oluyor. Ve baktığımız zaman reaksiyon hızına sıcaklık düşükken de yüksekken de enzimlerin çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı var. Reaksiyon iki tarafta da tamamen düşebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu durum, yani reaksiyonun e, hızını etkileyen bu durumda sıcaklığın maksimum ya da minimum olması her ne kadar aynı yönde etkiliyormuş gibi görünse de e, durumda biraz farklılıklar var. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Maksimum değerde, yani sıcaklık olması gerekenden yukarıya doğru çıktığında enzimler belli bir değerden sonra çalışmaz. Ama buradaki çalışmamasının bir nedeni vardır. Enzimler denatüre olur. Yani enzimlerin yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur. Dolayısıyla biz buna da denatürasyon diyoruz. Enzimler denatüre olur yüksek sıcaklıkta. Sıcaklık normale dönse bile bu enzim tekrar çalışmaz. Yani bir e, ortamın sıcaklığını yükseltip enzimi çalışamaz hale getirdikten sonra sıcaklığı tekrar eski haline getirseniz de o enzimi yeniden çalıştıramıyorsunuz. Şimdi diğer tarafa bakalım. Minimum kısmı diyorum artık ama aslında optimumla minimum arasındaki şu değerden ya da az önce optimumla maksimum arasındaki şu değerden bahsettik. Burada da sıcaklığın optimumdan düşük olduğunu varsayıyoruz. Optimumdan minimuma doğru gittikçe baktığımız zaman reaksiyon hızı sıfırlanıyor. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Yine düşük sıcaklıkta enzimler çalışmaz.
Ama bunun nedeni denatüre olması değil, enzimlerin inaktif olmasıdır. Yani aktivitesinin bozulmasından kaynaklanır. Ve eğer siz sıcaklığı uygun hale getirirseniz enzim tekrar çalışır arkadaşlar. Şey gibi düşünün, hani, e, yemek yaptınız, yemeği buzluğa koydunuz, çıkardınız bir süre sonra. O yemek tekrar eski haline gelir ve yemeği yiyebilirsiniz. Ama yine yaptığınız o yemeği tutun, işte, e, güneşte, balkonda bırakın. Ne olur? Yemek bozulur. Siz onu tekrardan odaya da alsanız, buzdolabına da koysanız eski haline geri getiremezsiniz. O mantıkla düşünebilirsiniz. Sıcaklık yükselirse enzimler çalışmıyor, denatüre olduğu için ve sıcaklık normale dönse de yine de çalışmıyor. Sıcaklık minimum olduğunda enzimler çalışmıyor ama inaktif oldukları için sıcaklık normale döndüğünde tekrar çalışabiliyorlar. Bu ayrım bizim için önemli. Çünkü arkadaşlar şöyle farklı farklı grafik soruları çıkacak karşımıza. Mesela şöyle bir grafik çizildiğini varsayalım. Yükselmiş, düşmüş, çeşitli şeyler gerçekleşmiş. Azalsın, artsın, şurada bir sıfırlasın, sonra tekrar yükselsin. Şöyle bunları şeylere, zaman dilimlerine de ayırabilirler. İşte T bir anında, T iki anında gibi şeyler de söyleyebilirler. Biz şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı diyelim. Yorum yaptıracaklar mesela. Birinci reaksiyonda, birinci zaman diliminde pardon, reaksiyon hızı sabit. Ee, işte o zaman sıcaklık uygundur. İşte ne bileyim ikincisinde reaksiyon hızlanmış. İşte ortama aktivatör eklenmiştir gibi farklı farklı şeyler söyleyebilir. Biz şu an sıcaklıktan bahsettiğim için ben bir noktaya değinmek istiyorum. beş ve altıya. Şimdi şunu bize söyleyebilir. Beşinci zaman diliminde sıcaklık maksimum olduğu için reaksiyon hızı sıfırlanmıştır. Cümle doğru gibi gelse de arkadaşlar bizi kurtaracak olan yer altıncı zaman dilimidir. Çünkü altıncı diliminde, zaman diliminde reaksiyon devam etmiş, reaksiyon hızı artmış. O zaman beşinci zaman dilimi için reaksiyondaki e, sıcaklık maksimum olamaz arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi kabul edemezsiniz. Eğer altıda artmasaydı ya da soruda altıncı zaman dilimi görünmeseydi o zaman olasılık dahilinde kabul edebilirdik. Ama beşten sonra altıda tekrar reaksiyon hızı arttığı için beşinci zaman diliminde sıcaklık maksimum olmuştur diyemezsiniz. Maksimum olsaydı yapısı bozulurdu ve altıda tekrar çalışmazdı. O yüzden bunlara dikkat edelim. Bir de daha önceki videomuzda bahsettiğim tüp soruları var. Şimdi mesela orada neydi? İşte böyle kıyma, e, kuşbaşı parça et şeklinde durumlar vardı hatırlarsanız.
Kısa bir örnek vereceğim burada. Şimdi baktığım zaman tüpün birinde kıyma et var, birinde de parça et var. Ben bu tüplere işte, e, enzim e, verdim, enzim damlattım. Reaksiyon hız sıralaması ne oldu? Birdeki reaksiyon hızı ikiden büyük oldu. Neden? Bir de substrat yüzeyi fazlaydı. Şöyle yaparsam mesela, e, ben bu tüplerin içerisine enzimi koydum. Enzimi koyduktan sonra birinci tüpte sıcaklığı altmış beş dereceye getirdim. Ondan sonra da tekrardan otuz beş dereceye döndürdüm. Reaksiyon hız sıralaması ne oldu diye sordu mesela bana. O zaman arkadaşlar birinci tüpte reaksiyon olmaz bile. Yani iki bir şeklinde sıralama yaparsınız yaparsanız da, çünkü, e, birinci tüp için reaksiyon sıfırdır, hiç olmamıştır bile diyebilirsiniz. Yani burada önemli olan bir sıcaklık ayrıntısı vardır. Ya da aynı şekilde, e, bunun katalazlı bir soru olduğunu varsayalım. Eğer biz buraya mesela haşlanmış karaciğer koyalım, haşlanmış parça karaciğer olsun. Bize dedi ki işte, e, birinci tüpteki reaksiyon hızı ikinci tüpten daha fazladır. Aslında kısmen doğru ama arkadaşlar ikinci tüpte reaksiyon gerçekleşmez. Neden? Çünkü içerisinde haşlanmış karaciğer vardı. Karaciğer dediğimiz neydi? Enzim kaynağıydı. Biz bu tüpteki şey karaciğeri haşladığımız zaman enzimi öldürmüş oluruz. Enzimin yapısını bozmuş oluruz. Dolayısıyla ikinci tüpte reaksiyon hiç gerçekleşmez. Yani sorularda grafik ve tüp sorularında sıcaklık ne zaman yükseltildi, ne zaman eski haline getirildi, enzim bu sıcaklıktan etkilendi mi? Önce işte ne bileyim e, madde eklendi, sıcaklık yükseltilip normal haline getirildi de sonra mı enzim eklendi? Yoksa enzim tüpteyken mi sıcaklıkla oynandı? Bunlara dikkat etmeniz lazım. Yoruma çok müsait sorulardır bunlar. Özenle okursanız, dikkatli okursanız ve dediğim gibi sıcaklık faktörüyle enzim arasındaki ilişkiyi kurabilirseniz, e, o zaman çözüme kolaylıkla ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, enzimatik reaksiyonların hızını etki eden faktörlerden diğerine geçelim. Enzim substrat miktarı. Şimdi enzim substrat miktarı ile ilgili farklı farklı olasılıklar söz konusu. Enzimimiz ve substratımız sınırsız olursa ya da herhangi biri sınırlı olursa iş değişir çünkü. Şöyle düşünün. Elinizde on tane işçi var ve on taneye yetecek kadar malzeme var ve siz sürekli buraya işçi getiriyorsunuz, malzeme getiriyorsunuz. E ne olacak? Bu adamlar sürekli çalışacaklar ve sürekli bir, e, ürün oluşumu söz konusu olacak. Dolayısıyla zamanla birlikte reaksiyon hızı sabit olarak artacak. Ama dediğim gibi ikisinin de sınırsız olduğu durumda, e, reaksiyon hızı zamanla birlikte sürekli bir artış gösterecek. Şimdi substrat sınırlı olursa, yani malzemeniz sınırlı.
O zaman ne olur? Şimdi ilk başta enzimlerle substratlar bağlanana kadar reaksiyon hızlanır. E tamam ama şöyle düşünün. Ee, biz on kişiyiz, elimizde on tane ödev var. Ee, on kişi daha geliyor, yirmi kişi olduk ama ödev sayısı değişmedi. Hala on tane ödev var. Ne yaparız? Biz o ödevleri birazcık daha kısa sürede yaparız ama bir yerden sonra ödev biter. Yani yapacağımız ödev kalmaz. Dolayısıyla substrat miktarı sınırlı olduğunda enzimin etki edeceği madde bir yerden sonra biteceği için reaksiyon hızı da bitecek, sıfırlanacak. Çünkü reaksiyon bitecek arkadaşlar. Substratın sınırlı olması durumunda gerçekleşen olay bu. Şimdi enzim sınırlıysa substrat sınırsızsa, yani o kadar çok ödevimiz, o kadar çok işimiz var ki ama elimizde sadece beş kişi var bunu yapabilecek. O zaman burada nasıl bir grafik çizeriz? O beş kişinin beşi de bir işle ilgilenene kadar reaksiyon hızlanır. Ama buradan sonra geriye kalan, yani o beş kişi bir kısım işi eline aldı. Geriye kalan işleri yapacak adam olmadığı için sabit hızla reaksiyonumuz devam eder. Gördüğünüz gibi reaksiyon hızı substrat ve enzimin miktarından etkileniyor. E, sınırlı ve sınırsız olmasından da etkileniyor. Bu ifadelere sorularda şunlara özellikle kimin sınırlı kimin sınırsız olduğuna lütfen dikkat ediniz. E, şimdi su miktarı ile ilgili şöyle düşünün. E, fasulyeyi alırız. Genel böyle ortaokulda, ilkokulda yaptığımız deneyler, nemli pamuğun arasına koyarız. Çimlenmesini bekleriz. Nemli pamuk yerine kuru pamuk kullanmayız. Çünkü kuru pamuğu istediğiniz kadar kullanın, o fasulye çimlenmeyecek. Zaten o koşulda çimlenebiliyor olsaydı kavanozlarda da çimlenirdi. Demek ki bir reaksiyonun gerçekleşebilmesi için suya ihtiyacımız var. Ama bunun da bir miktarı var arkadaşlar. Bir reaksiyonun gerçekleşebilmesi için ortam yoğunluğunun en az yüzde on beşi kadar suya ihtiyacımız vardır. Bu miktar sağlandıktan sonra reaksiyon hızlanır ve enzimler doygunluğa ulaşacağı için sabit hızda devam eder. Yani enzimatik reaksiyonların hızının su miktarı ile ilişkisi budur. Daha önce substrat yüzeyinden enzimlerin genel özelliklerine bahsetmiştik ama burada da yine eklemek istedim. E, substratlara enzimler yüzeyden etki ediyordu. Dolayısıyla enzimin yüzeyini ne kadar arttırırsanız, e, pardon substratın yüzeyini ne kadar arttırırsanız enzimin de etki alanını arttırmış oluyorsunuz. O yüzden böyle bir durumda doğru artan bir e, reaksiyon hızı grafiğini çizebilirsiniz arkadaşlar. Substrat yüzeyiyle e, doğru orantılı bir reaksiyon hızı vardır diyebiliriz.
Evet, bir sonraki maddemiz pH. Şimdi pH ile ilgili direkt e, bir şey söylemek çok doğru değil. E, çünkü her enzimin çalıştığı ortak bir pH değeri yoktur. Bazı enzimler asidik ortamda çalışır, e, bazı enzimler bazik ortamda çalışır, bazı enzimler nötr ortamda çalışır. Ama enzimler için her zaman optimum bir pH değeri vardır. Mesela bir e, mide enzimi olan pepsin asidik ortamda çalışır. E, işte bunu bağırsakta, yani bazik ortamda çalıştıramazsınız. Ya da yine lipaz bağırsakta bazik ortamda çalışır, asidik ortamda çalıştıramazsınız gibi. Yani her enzimin çalıştığı bir pH değeri vardır. Bu pH değerini düşürürseniz de yükseltirseniz de enzimin çalışma hızına, dolayısıyla reaksiyon hızına etki etmiş ve gördüğünüz gibi düşüşe neden olmuş olursunuz. Aynı zamanda pH'ın enzimlerin denatüre olması üzerinde de etkisi vardır. Sadece sıcaklık değildir yapıyı bozan. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane terimimiz var. Aktivatör madde ve inhibitör madde. Şimdi aktivatör madde dediğimiz enzim etkinliğini arttıran maddelerdir genel olarak. Bazıları da enzimleri aktifleştiren, yani inaktif olan bir enzimin aktif hale gelmesini sağlayan maddelerdir. Mesela bizim midemizde pepsinojen dediğimiz bir enzim var. Şuradaki ojen eki enzimin pasif olduğunu, çalışmadığını, inaktif olduğunu söylüyordu. Bu inaktif bir enzim. E, bu enzimin çalışması için pepsin haline gelmesi lazım. E, proteinleri sindiren bir enzimdir bu arada. Bu aktif bir enzim. Bunu aktifleştiren de midemizin asitliğini sağlayan aslında bir taraftan da hidroklorik asittir. Hidroklorik asit dediğimiz madde burada aktivatör maddedir. Yani pasif, inaktif bir enzimi aktifleştiren aktivatör bir maddedir gördüğünüz üzere. Yani temelde en, pasif enzimi aktifleştirebilir ya da aktif olan enzimin e, aktivitesini arttırabilir aktivatör maddeler. Bir diğer maddemiz benziyor. İnhibitör madde. İsmen benziyorlar ama görevleri artık birazcık zıt. E, inhibitör madde tam tersi enzim etkinliğini durduran maddeler. Yani daha çok enzimleri E, olumsuz yönde etkiliyor diyebiliriz. Mesela cıva, kurşun gibi böyle ağır metaller de inhibitör etki gösterebiliyor. Hatta gıda zehirlenmeleri bundan kaynaklı gerçekleşiyor çoğu zaman. Mesela bir balık yediğinizde eğer derin deniz balığıysa vücudunda ağır metal birikmiş olma ihtimali yüksektir. E, o yüzden de e, o ağır metaller vücudumuzdaki enzimlere inhibitör etki yaparak enzimlerin çalışmasını durdurabilir. Dolayısıyla metabolik reaksiyonları durdurabilir. Hatta size e, şu an çok da <laughs> gerekli olmayan bir bilgi vereyim. Eğer e, derin deniz balığı yiyorsanız bu ağır metal birikimini önlemek için de tahin helvası yemeniz lazım ki oradaki e, tahinde bulunan bazı maddeler, daha doğrusu susamda bulunan bazı maddeler o ağır metallerin birikimini engelliyor. Bu da dipnot olarak dursun. Şimdi arkadaşlar inhibitör madde iki farklı şekilde enzim etkinliğini durdurabilir. Ne yapabilir bunu? Bazen sorular e, bu madde işte kompetitif inhibitör ya da kompetitif olmayan inhibitör şeklinde isimleriyle veriyor. Genelde soru e, bu inhibitör çeşitlerinin görevlerinin açıklamasını yapıyor. İsimleri çok fazla, o yüzden bilmemize, ezberlememize gerek yok. Şimdi bir inhibitörümüz var. Substratı taklit ediyor. Substrat bu. Pekmenimizde tabii ki enzimimiz. Şu gördüğünüz alanda substratla enzimin bağlanacağı alan. Şimdi inhibitöre baktığımızda substratla aynı yüzeye sahip. Ne yapıyor bu inhibitör? Geliyor buraya bağlanıyor. Bağlandığı zaman da ne oldu? Substratın buraya gelip bağlanmasını engellemiş oldu. Dolayısıyla enzimatik reaksiyonu engelledi. İnhibitör etki gösterdi. Bir diğer inhibitör çeşidi de aktif yüzeyi değiştiriyor. Bunu nasıl yapıyor? Şimdi mesela inhibitör madde geliyor. Bunun şurasına şöyle bağlanıyor. Buraya bağlanarak e, görmüş olduğunuz Pekmen enzimimizin aktif yüzeyinin değişmesine neden oluyor. Mesela aktif yüzey şöyle bir hal alıyor. E şimdi bizim substratımızın şekli ne? Substratımızın şekli bu. Yani bu yüzey için uygun bir substrat. Ama şu görmüş olduğunuz yüzeye buradaki substrat bağlanamıyor arkadaşlar. Çünkü inhibitör madde olan geldi, enzimimize bağlandı ve onun aktif yüzeyini değiştirdi. E bu yüzden de ne oldu? Substratımız bağlanamadı. Yani bu da bir nevi inhibitör etki göstermiş oldu. Şimdi baktığımız zaman inhibitör maddeler hep böyle çok zararlı maddelermiş gibi görünmekle birlikte bazen vücudun iyiliği için de inhibitör etkiler ortaya çıkabiliyor. Mesela şurada gördüğünüz bir son ürün inhibisyonu ifadesi var. Burada vücudumuzda gerçekleşen bir reaksiyon dizisi var. Genellikle böyle bu hormonlarda, endokrin sistemde sıklıkla karşılaştığımız negatif feedback dediğimiz bir ifadeye de benzer. Şimdi ben D maddesi üretiyorum. Bir reaksiyon dizisiyle D maddesi üretiyorum. Ve bu D maddesinden bana on tane lazım. E şimdi bu on tane lazım olan D maddesini ürettiğimde artık bir şekilde bu reaksiyonu durdurmalıyım ki ben daha fazla enerji harcamayayım, daha fazla ham madde harcamayayım, yani B'yi, C'yi, A'yı boşu boşuna harcamayayım ki vücut gereksiz bir madde sarfiyatına girmiş olmasın. O yüzden istenilen madde sayısına ulaşıldığında, madde seviyesine ulaşıldığında şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu sonda gördüğünüz D maddesi gidiyor, en baştaki reaksiyonu durduruyor. Oradaki enzime etki ediyor.
ve reaksiyonun durmasını sağlıyor. Böylelikle son ürün bir inhibitör etki oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Bu da vücudumuzun faydasına olan bir durumdur. Vücuttaki gereksiz enerji harcanmasını, gereksiz ham madde harcanmasının önüne geçen bir durumdur. Şimdi arkadaşlar enzimatik reaksiyonların hızını etki eden ya da enzimlerin çalışmasını etki eden faktörlerle ilgili videomuzun da sonuna geldik. Ee, daha önce de söylediğim gibi enzimlerle ilgili çok yoğun soru çeşidi var. Farklı farklı soru tipleri var. Dikkat etmemiz gereken önemli yerler var. Mesela burada aktivatör madde ile ilgili de bir soru tipi var. Bunların hepsine tuzaklı sorular videolarında özellikle e, değineceğim. Bunlarla ilgili videolar hazırlıyorum size. Lütfen o videoları izlemeyi ihmal etmeyin. Enzimlerle ilgili videomuz genel olarak bitti. Enzimler serisi videomuz bitti. Ee, diğer videolarımızda, diğer canlıların temel bileşenleri videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.